Hepinize tekrardan saç. Bu arada ben saçımla çok oynuyorum çünkü tikim var arkadaşlar. Üzgünüm yani, hep saçımla oynarım ben hep. Ee, o yüzden buna alışalım. Şimdi geldim eve ve böyle bir şey oldum. Ne yapacağım? Tabii ki de sizin benden istediğiniz bir videoyu çekeceğim. Ee, çok fazla düşünerek başlatmadım bu videoyu ama genel hatlarıyla benim üniversite sürecim, benim Y K S'de yaşadıklarım ya da Y K S'ye girecek biri varsa ona önerilerim. Size böyle bir video çekmek istedim. Benim de üniversite sürecimden biraz bahsetmek istedim. Çünkü gerçekten çok soruyorsunuz bu konuda bana. Ay, her videoyu da böyle açıyorum ya, çok soruyorsunuz, çok soruyorsunuz diye ama çok soruyorsunuz. Üniversite, lise hazırlık sürecimden. Şimdi şöyle, ben geçen sene Y K S'ye girdim ve mezuna bıraktım. Sonra mezuna bıraktıktan sonra e, yurt dışına hazırlanmaya karar verdim. Ama e, bir anda oldu ve e, hani ben şöyle söyleyeyim, Ocak Şubat ayına kadar Türkiye'de kalacaktım. Aslında böyle bir düşünce vardı ama yani böyle bir Türkiye'de kalacaktım, yani öyle tercih ediyordum. Ee, sonra bir şeyler oldu ve öncelikle şu kısaca bir kendi üniversite sürecimden bahsedeyim. Çünkü bu konuda çok bilgi veremeyeceğim. Çünkü benim üniversitem hala belli değil. <laughs> Belki burada kalırım, belli olmaz ama gideceğim gibi. Çünkü buradaki sınava hiç çalışmadım ve hiç tekrar yapmadığım için de hiçbir şey hatırlamıyorum. Ocak Şubat ayında hazırlanmaya karar verdim. Şimdi bana diyorsunuz ki hangi sınavlara giriyorsun, ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Yurt dışına hazırlanmaya karar verdiğinizde genelde e, hazırlandığınız süreçte bir danışman önerilir size. Bu danışman önerilme sebebi de bu üniversite başvuru süreçlerinin gerçekten zor olması. Yani o üniversiteye mail atmak, sınav tarihi belirlemek, ne olacağını kestirmek gerçekten zor bir iş. Ama kendi başınıza e, kendiniz baş edebileceğinizi düşünüyorsanız tabii ki kendiniz de halledebilirsiniz. Ama genelde en azından ders aldığınız hocanızdan bir yardım, yani yardım alacak biri bu konularda çok önemli. Ve benim çok bu konuda hakkında bilgim yok. Çünkü benim bütün arkadaşlarım yurt dışında okuyor ama ben hani dediğim gibi son zamanda olduğu için çok iyi bilgi verebileceğimi düşünmüyorum. Ama yine de şimdi gitmek istediğiniz ülkeye bağlı olarak belli sınavlara giriyorsunuz. Bazı ülkeler sadece I E L T S dil sınavıyla alıyor ya da TOEFL. Ee, bazı üniversiteler belli dil sınavlarıyla alıyor. Bazı üniversiteler hem S A T hem dil sınavı istiyor. Ee, bazı üniversiteler kendi sınavını yapıyor. Benim bu süreçte çok uğraşma sebebim e, benim başvurduğum üniversitelerin kendi sınavlarını yapması. Yani her üniversite için farklı bir sınava girdim aslında. Onun dışında işte I E L T S, S A T falan bu yurt dışı sınavlarına da giriyorsunuz. Ama dediğim gibi bu okuldan okula ya da ülkeden ülkeye değişiyor. Bazen e, sadece dil sınavıyla sizi alan ülkeler de oluyor. Ama genel olarak eğer lisedeyseniz böyle bir düşünceniz varsa ya da hani seneye için düşünüyorsanız size önerim şu olur: C V'nizi gerçekten doldurmanız. Yani e, bir yerde staj olabilir bu, okul içi bir etkinliğiniz. Ama genel olarak bence S A T, I E L T S, işte farklı dil sınavlarına girmeniz sizin C V'niz için de iyi olur.
Ee, bir C V dolduruyorsunuz. Motivasyon mektubu yazdırıyorsunuz. Yani bu tarz bir sürü şey var. Şu an hatırlamıyorum ama belli şeyleri yapıp başvuruyorsunuz okullara. Okullar bazen size diyor ki bu sınava da girmen lazım, şunu yapman lazım. Onlar size maille bunu iletiyor. Bu şekilde oluyor hazırlık süreci. Ve başvuruyorsunuz, red diyorsunuz, bazen kabul alıyorsunuz. Tam olarak belli olmuyor. Genel hatlarıyla böyle. Şu an ben de başvurdum üniversitelere. Haber bekliyorum. Benim üniversite sürecim bu. Şimdi gelelim asıl önemli konuya, Y K S. Benim Y K S sürecim ve Y K S'ye girecekler için bahsedeceğim şeylere. Benim Y K S sürecim şöyleydi. Ben geçen sene işte Y K S'ye girdim. on birinci sınıfta ben Y K S'ye hazırlanmaya başladım. dokuz on zaten karantinaydı. Okula bile gitmedim ve ben böyle çok e, sıkı bir okulda okumadım. Normal burada oturduğum yerde bir koleje gittim. O yüzden çok sıkı bir ders programı, çok e, zorlu bir lise hayatım olmadı hiçbir zaman. Ama dokuzuncu sınıfa gittim. on ve on birinci sınıfın yarısı karantinada geçti. Zaten on ikide de okula gitmedim. O yüzden benim lise hayatım yok gibi bir şey. Ben sadece dokuzuncu sınıfta adam gibi okula gittim. dokuzuncu sınıfta da hiçbir şey yapmadım. Çünkü liseye geçtiyseniz şöyle bir kafanız oluyor. Daha çok zamanım var. Hani son sene çalışır hallederim. İnsanlar böyle bir şey diyor. Hani son sene halledemezsiniz falan filan. Ama ben bu algının tamamen yanlış olduğunu düşünüyorum. Bence bu insandan insana bağlı bir şey. Böyle insanlara baskı yaparak şey yapmak doğru değil bence. Ee, ben dokuzuncu sınıfta çalışmadım. onuncu sınıfta da çalışmadım. Ben on birinci sınıfın yaz tatilinde dershaneye yazıldım. on birinci sınıfta dershaneye gittim. on birinci sınıfta çalıştım mı derseniz garip bir şekilde on birinci sınıfta on ikinci sınıftan daha çok çalıştım. Çünkü dershaneye yeni başladığım için ve on birinci sınıf bence en ağır seneydi. Bana öyle geliyor. Yani evet on ikide integral türev falan var ama on birinci sınıf fizik konuları çok uzundu falan. O yüzden on ikinci sınıf bana biraz zor gelmişti. Ben de e, o yüzden on birinci sınıfta gerçekten kasmıştım. Çalıştığımı hatırlıyorum. Ben ayrıca özel ders de alıyordum. Ay. Ayrıca ben özel ders de alıyordum bazı derslerden. Hani diyeceksiniz salak mısınız o kadar <laughs> ders almışsın ama adam gibi çalışmazsanız sizin o aldığınız dersler, dershane hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Yemin ederim bu tamamen size bağlı oluyor bu konular. Ee, o yüzden dershaneye gittim. Şu an on birinci sınıfsanız mesela on birinci sınıfta bence çok fazla abanmak, ilk on bin yirmi bin hedefliyorsanız doğru ama e, daha normal bir hedefiniz varsa on birinci sınıfta çok abanınca on ikinci sınıfta yoruluyorsunuz. Ben bunu yaşadım. on birinci sınıfta gerçekten abandım ve şeyim hani on ikinci sınıfta çok çalışacağım falan filan. Yaz tatili geldi. Ben yaz tatilinde çalışmaya başladım on birinci sınıfta. Hani böyle bir bazı konuları halledeyim, T Y T falan filan. T Y T çalıştım. Ve hani mesela on birinci sınıf, on ikinci sınıfa dershane, aynı dershane devam ettiğim için yazın da bir kamp vardı. Yani ben tek Temmuz ayı tatili yapmıştım. Ee, Şöyle mesela on ikinci sınıfa geçtim. Diyorum ki ben neden çalışmıyorum? Ben bir anda çalışmamaya başladım. Yani şöyle çalışmamaya başladım. Hevesim kalmadı ve Eylül oldu. Eylül'ü zaten anlayamıyorsunuz. Hani böyle bir geçiyor hazırlık süreci. Ekim böyle bir alışma. Kasım, Aralık'ta bir geriliyorsunuz. Çünkü birinci dönem bitmeye yaklaşıyor falan filan. Ee, bazı zor konuları görmeye başlıyorsunuz. on ikinci sınıfta bir gerilmeye başlıyorsunuz. Ama on ikinci sınıfta ben nedense on birinci sınıftan daha az çalışmaya başladım. Çünkü dediğim gibi bir bıkkınlık hissi geldi bana ve şöyle bir kafaya giriyorsunuz. Yetiştiririm zaten. Ben gerçekten son iki ay kala şey dediğimi hatırlıyorum. Benim çok fazla konum vardı. Yetiştiririm, yetiştiririm, yetiştiririm. Ee, yetiştiremedim. Ben sınava integral bilmeden girdim. İntegralin iyisini bilmiyordum. Hiçbir şey çözmedim integral hakkında. Uzun bir süre erteledim. Ee, ama bu arada ben size anlatıyorum ama ben çalışıyordum. Ben iki üç ay sabah yedide kalkıp çalıştığımı bilirim. Gerçekten böyle bir hedeflerim, ideallerim vardı çünkü. Sonra bana ne oldu bilmiyorum ama ben bir bıkkınlığa geldim. on birinci sınıfta çalışmaya başladığım için galiba. İnsanlar dört yıl çalışıyor ama ben dokuz ve onuncu sınıfta hiç çalışmadığım için on birinci sınıfta bir anda asıldığım için böyle bir yoruldum ve on ikinci sınıfa o, e, hevesle giremedim. Sonra, e, ben ikinci dönem daha da rahatladım birinci dönemden ve sınava girdim. Ben sınavdan, e, kaç aldım, kaç bine girdim? üç yüz bine girdim. E, benim O B P'm çok yüksekti. O yüzden biraz geri çekti. E, aslında ben çalışkan bir öğrenciyimdir. Ama dediğim gibi bir şeyi böyle çok uzun süre yayınca bir dal, dargın, daralma geldi bana ve istediğim performansı gösteremedim. O yüzden ben sayısalda üç yüz bine girdim. Eşit ağırlıkta da altı yüz bine mi ne girmiştim. Ama eşit ağırlığı hiç çözmemiştim. Edebiyatı falan sallamıştım. Ama ben, e, Y K S sabahı aşırı ağlamıştım şu şekilde. E, çünkü ben yüz bin rahat bekliyordum. yüz yüz elli bin kesin bekliyordum yani. O yüzden biraz benim için yıkıcı olmuştu. Çalışmam çünkü o, o tarz bir çalışmaydı. Çalışmayı bıraktım dedim ama böyle bütün gün yatmak değil. İlla her gün biraz bakıyordum o derse. Çünkü Y K S zor. A Y T matematik zor ve ben bunun farkındaydım ve ona göre çalıştım. Sonra, e, ben çok ağladım falan filan. Ne yapacağım, ne edeceğim? Ben İTÜ istiyordum. İTÜ'ye zaten giremiyordum. Baş, diyordum ki hani şu özele hiç gitmem. O özele bile zar zor giriyordum. Ben dedim ki ben mezuna bırakacağım. Zaten ben son iki ay şu kafeye girmiştim. Mezuna bırakacağım. Bu yapabileceğiniz en büyük hata. Bundan bahsedeceğim. Ama bu kafeye girdiğim için mezuna kaldım. Sonra mezuna kaldım. Bir baktım ben yine çalışmıyorum. Hani bir yapamıyorum ya. Yapamıyorum. Yani o mod gelmiyor bana. Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Ertele, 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 ertele. Sonra ailem de bunu fark etti. Ve ben artık İTÜ değil özel okulu hiç istemiyordum. Hiçbir yere okumak. Okumayacaksın deseler bana okey diyecektim. Öyle bir kafaya geldim ve işte çalışmadım. Kararlarım değişti falan filan. Yine ders alıyordum ama bıraktım ve şu an başka bir sisteme hazırlanıyorum. Benim Y K S sürecinde yaptığım en büyük hatalar şunlar. Ee, bir mezuna bırakacağım kafasına girmek. Arkadaşlar eğer öyle bir kafadaysanız şu an Tabii bırakabilirsiniz ama lütfen sınavda bunu düşünmeyin. Çünkü o zannettiğiniz kadar iyi bir süreç olmuyor. Belki çok büyük bir hayaliniz var. Kesin doktor olacağım diyorsunuz. Ailenizin zoruyla değil, kendi isteğinizle. O zaman bırakın. Bütün hayatınızı ona göre şekillendirmek istiyorsanız. Ama hani sadece birkaç yere giremiyorum diye, böyle bir istediğiniz üniversitelere giremiyorsunuz diye de mezuna bırakmayın. Çünkü mezuna bırakınca bir bıkkınlık geliyor size dediğim gibi ve istediğiniz gibi ilerlemeyebiliyor süreç. Siz o sınavda şöyle yapın. Ya şimdi ben elimden geleni yapayım. Bu klasik bir cümle ama o sınavı gerçekten böyle bir, benim en büyük hatam sınavı şöyle çözmüştüm yemin ederim. Hani böyle bir aşırı rahat çözdüm ve patladım yani. Çünkü o rahatlık iyi gelmedi bana. Sınavı çok rahat çözmeyin arkadaşlar. Stres olun demiyorum ama bir ciddiyetiniz olsun. O ciddiyeti kaybetmeyin. Çünkü rahatlayınca daha iyi geçecek sanıyorsunuz ama mezuna bırakacağım kafasıyla girmeyin yani. Ama mezuna bırakırsanız da dünyanın sonu değil. Bazen mesela Y K S'den çıkınca dünyanın sonu gibi geliyor sonuçlar açıklanınca ama o kadar farklı kapılar çıkıyor ki ya da mesela siz istemediğiniz bir üniversiteye gidiyorsunuz ama üniversite sizin için çok daha iyi oluyor. Bunu bilemiyorsunuz. Demek istediğim size şunlar Y K S'ye girecekler için. Bir kere gerçekten herkes sizi bir tebrik etmeli. Beni de, Türkiye'de sınava giren herkesi. Çünkü yurt dışına hazırlanmaya başlayınca evet zor süreçler ve ben hiç hazırlığım olmadığı için zorlandım. Eğer Y K S'ye çalıştığım gibi ben şu an yurt dışı sınavlarına çalışsam Harvard'a gireceğimi düşünüyorum. Çünkü e, yurt dışı sınavları şöyle oluyor genelde, daha mantığa dayalı. Hani matematikte hesap makinesi kullanabiliyorsunuz bazı sınavlarda, daha mantığa dayalı. Yani A Y T'de çıkta, çıkan soru tarzlarıyla alakası yok genelde. dört ya da beş tane çıkıyor o sorulardan altmış soru içinde. O yüzden bir sizi tebrik etmek istiyorum. Gerçekten çok zor bir sınava hazırlanıyorsunuz. Türkiye sınavı kolay bir sınav asla değil. Çok büyük baskı var. Mesela e, burada şöyle yok, hani istediğin bölümün sınavına girmiyorsun. Mühendislik isteyen mühendislik sınavına. Mesela yurt dışı sisteminde öyle oluyor genelde. İstediğiniz bölümün sınavına giriyorsunuz. Ben e, işletme istiyorum. O yüzden işletme ve ekonomi sınavlarına göre giriyorum. E, ama mesela tıp isteyen tıp sınavına giriyor. Dişçilik isteyen, işte medikal şeyler isteyen o sınavlara giriyor. Mühendislik isteyen başka sınava giriyor. Mesela ben fizik, kimya çözmedim girdiğim sınavlarda. Matematik, e, mantık, İngilizce çözüyorum. Bazı insanlar işte kimya da çözüyor, fizik de çözüyor, sanat tarihi çözüyor. İstedikleri bölüme bağlı ve bence bu çok mantıklı bir sistem. Şu an Türkiye sistemine sövmenin bir faydası yok. Bunu biliyorum. İki yılda tecrübe ettim ama şunu demek istiyorum. Gerçekten çalıştığınız sınav kolay bir sınav değil. Siz orada beş yüz bine girseniz de aslında büyük bir başarı. Çünkü bu sınav sizin üzerinize inanılmaz bir baskı kuruyor ve dört yıl boyunca öğrendiğiniz her şey sorgulanıyor orada. Bu kolay bir şey değil. O yüzden kendinizi kötü hissetmeyin. Emin olun Türkiye ile kıyaslamayın kendinizi. Dünyada birçok insanın yapamayacağı bir şey yapıyorsunuz o sınavda aldığınız dereceyle. Bu sınav zor bir sınav yani. O yüzden bir tek kendinizi kötü hissetmeyin. Bazı insanlar gerçekten yetenekli. Akılları basıyor o şeye. E, belli bir e, disipline oturtmuş oluyorlar ve başarılı geliyorlar bu sınavda. Onları tebrik ediyorum. Ben hiçbir zaman öyle bir insan olmadım. Ben işime gelmeyen hiçbir şeye çalışmak istemedim her zaman.
Mesela matematik hiç çalışmazdım. Hep biyoloji çalışırdım. Ee, o yüzden kendinizi hiçbir konuda kötü hissetmeyin. Çok az bir süre kaldı. Bu videoyu ne zaman koyarsam ama on beş yirmi gün arası bir şey kalmış olması lazım sınava. Bu süreçte size önereceğim tek şey, e, mesela A Y T'de matematikte test kitaplarında çözdüğünüz yanlış soruları geri dönüp bir bakın. En önemlisi bu bence. Çünkü ben hatırlıyorum üç dört beş denemelerini çözdüğüm bütün denemeleriyle aynı geldi neredeyse sınav. Bana öyle geliyordu yani. T Y T özellikle çok aynı geliyor. Bir, o sınava girdiğinizde bir rahatlıkla giriyorsunuz. Çünkü sayfayı açtığınız zaman böyle bir şey oluyorsunuz. Ben bu denemeden bir sürü çözdüm. Çok fazla stres olmuyorsunuz. İnsanlar böyle bir Y K S'de inanılmaz stres olacağını düşünüyor ama devamı geliyor bir şekilde. A Y T'de bir, biraz stres oluyorsunuz. Çünkü böyle bir onuncu sorudan sonra böyle bir şey oluyorsunuz. Bir dakika bu nasıldı hani falan filan. Ya da beklediğiniz konudan çok az soru çıkıyor. Beklemediğiniz konudan çok soru geliyor. Ama orada da dediğim gibi A Y T için şunu önerebilirim. Yanlış yaptığınız şeyleri tekrar dönün bakın ve e, biyolojide bit, bitki biyolojisi çıkmıyor zaten bu sene galiba. Bu arada ben de gireceğim bu sene sınava. Bakalım ne yapacağız. Hiç çalışmadım. Son on gün bakmayı düşünüyorum biraz. Ne olursa artık. Ee, girmem lazım bu sınava bu arada. Keyiften girmiyorum. Ee, bazı şeyler için gerekiyor. Tekrar yani tekrar edeceksiniz. Test falan çözmeyin bence bundan sonra. Belki ben yanlış bir akıl veriyorum. Bilmiyorum. Çok saçma diyeceksiniz ama ben e, şunu yapsaydım çok daha iyi geçeceğini biliyordum sınavın. Yanlış yaptığım bütün soruları tekrar dönüp baksaydım çok daha rahat girecektim kafam. Ben bunu yapmadım. Önerebileceklerim bunlar. Şunu demek istiyorum. Ben Y K S'den çıktım mesela. Ee, dedim ya çok ağladım. Uzun bir süre depresyona girdim bu konuda. Sonra fa- karşıma farklı bir fırsat çıktı. Belki sizin karşınıza farklı bir fırsat çıkacak, çıkmayacak ama gerçekten o kadar belli olmuyor ki. Mesela siz başka bir üniversiteye gireceksiniz, mezuna kalacaksınız. Belki hayat size o kadar farklı bir şey çıkaracak ki o kadar bilemezsiniz ki bunu. Mesela mezuna kalmaya hazır değilseniz lütfen istediği, istediğiniz üniversite olmadıysa istemediğiniz bir üniversiteye gidin. Çünkü şöyle şart şeyler olabiliyor. Geçiş yapabiliyorsunuz. Çok zor şartları var gibi geliyor ama gerçekten e, çok memnun değilseniz gerçekten onun için çalışıp zaten geçiyorsunuz. Yatay geçiş yapabilirsiniz. Zannettiğinizden daha iyi olabilir gittiğiniz yer. Zannettiğinizden daha kötü de olabilir. Belki Erasmus yapıp başka e, bir seneyi yurt dışında yaş- okursunuz. E, belki başka bir bölüme geçiş yaparsınız. Çok fazla hedefinizi, e, tabii ki dediğim gibi çok büyük bir hedefiniz varsa sizi bundan vazgeçiremem. Ama gerçekten hedeflerinizi biraz genişletmeye çalışın. Çünkü artık hayat üniversiteden ibaret değil. Bence bunu hepimiz biliyoruz. Yani Türkiye'de üniversite mezunu olmayan yok. Üniversite mezunu olmayınca da çok bir şey kaybetmiyorsunuz. Yine yani bir sürü insan var üniversiteden mezun olmayıp çok iyi bir iş hayatına sahip olan. Gerçekten hayatı gözlemlemek, üniversitede farklı insanlarla tanışıp fikir almak çok daha önemli bir şey. Ben bunu üniversite okuduğum için ya da çok olgun için olduğum için söylemiyorum.
Gerçekten etrafımda başarılı insanlardan biliyorum. Hani e, çok iyi bir üniversiteden mezun değil ama kendini öyle bir geliştirmiş ki üniversitede dilini öğrenmiş, stajlar yapmış. E, üniversitede şuna çok önem veriyorlar. Okuduğunuz bölüm evet önemli ama yaptığınız stajlar çok önemli. Staj çok önemli. Üniversitedeyken belki istediğinizden daha kötü bir üniversiteye gideceksiniz ama siz iyi bir staj yaparsanız iyi yerlerde üniversitedeyken gerçekten İngilizcenizi çok iyi bir seviyeye çıkarıp artı olarak fazladan başka bir dil öğrenirseniz bunlar size çok daha büyük faydalar sağlayacak. O yüzden üniversite hayatın sonu gibi davranmak da bence saçma. Artık o kadar çok kendimizi geliştirebileceğimiz bir şeyler var ki bir sürü yazılım kursu var. Ee, istediğiniz bölümle ilgili alabileceğiniz dersler var. O yüzden lütfen kendinizi stres yapmayın. Şöyle düşünün. Başka seçeneğim olacak mı? Evet. Yani üniversite dediğim gibi önemli ama hayat o kadar çok seçenekle dolu ki artık. Yani siz iyi bir üniversiteye gitseniz de gitmeseniz de sizin ne olacağınız üniversiteye belki bir kısım bağlı ama belki bir kısım, belki de hatta çoğunluk kısım sizinle alakalı. Sizin girişimcilik yeteneğiniz, ürün geliştirme yeteneğiniz, bir şeyleri yaratma yeteneğiniz üniversitede sizi çok daha iyi yerlere taşıyor. O yüzden lütfen bu konuda çok fazla gerilmeyin. Ben başka üniversiteye gidebilir miydim? Evet ama bir şekilde hayat beni mezuna bıraktırdı ve çok istediğim üniversitelere başvurdum şu an. İnşallah onlardan kabul alırsam. Yani başka üniversiteye gitseydim ne olacaktı? Hayat da o zaman başka türlü olacaktı. Ama ben üniversitede her zaman hayallerim benim e, iyi bir üniversiteye girmekten ibaret değildi. Evet, İTÜ istiyorum dedim ama başka dediğim gibi özeller istedim. Onlarda da zorlandığım için ben mezuna bıraktım. Ama ben şunu her zaman bilerek girdim sınava. O bana çok büyük bir rahatlık kazandırdı. Ben üniversitede kendimi farklı yönlerde geliştirebilir miyim? Evet. Üniversiteyle kısıtlanacak mıyım ben? Hayır. Bunu düşünerek sınava girmenizi öneririm. Üniversite sizin karakterinizi ya da iş hayatınızı kısıtlamıyor. Yani artık çok iyi üniversitelerden mezun olan insanlar da pat diye iş buluyor diye bir şey yok. Çok kusura bakmayın, size gri koç gibi tavsiye veremedim belki. Ama genel olarak üniversite serüvenim ve Y K S hakkında bunları söylemek istedim. Belki bir faydası olmuştur. Stres yapmayın. Hiçbir şey dünyanın sonu değil. Yani iyi bir liseye gitmedim ben ne oldu? İyi bir üniversiteye gitmeyeceğim belki ne olacak? Bu beni kısıtlamayacak. Ben kendi kişiliğimle bir yerlere gelebileceğime güvenebilen bir insanım. Yani e, bir kurum, bir eğitim şeyi beni kısıtlayamaz diye düşünüyorum. Evet, beni geliştirebilir ama benden bir şey götüremez diye düşünüyorum. Bence bu en doğru kafa yapısı bu konularda. Belki mantıklı gelecek, belki mantıksız ama benim bakış açım bu şekilde. Umarım yine de gönlünüzdeki olur. Hiçbir şey için kendinizi fazla strese sokmayın. Hiçbir şey sizin kendi sağlığınızdan önemli değil. Dünyanın sonu da değil. Olacağı varmış, olmuş. Kader. Belki benim gibi olacak belki sizin de hayatınız. Şansa benim e, sınavım kötü geçti. Dediğim gibi iyi geçseydi burada kalıp başka bir üniversitede okuyacaktım ama kötü geçti. Şu an daha çok istediğim bir üniversiteye gideceğim belki de. Hayatın size ne çıkaracağı belli olmaz. O yüzden lütfen sakin kalalım. Ve e, hayatta her konuda başarı sizi bulsun. Bir tek eğitimde değil. Dileklerim bu şekilde. Sizi seviyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Lütfen stres yapmayın. Hayatta her şeyin ikinci bir planı vardır.